Ula ne oldu bana? Ula ben speakerman olmuşum ama bebek speakerman. Ana benim hızlıca gelişmem lazım yoksa bu skibidi tuvaletler beni mahvedecek. Hemen gelişmemiz lazım hızlı bir şekilde. Ana tavuk arkadaşım bana yumurta bıraktı. Tavuk arkadaşıma çok teşekkür ederim. Ula aynı boy. Ula bak. Ana gidiyor neyse güle güle tavuk arkadaşım. Arkadaşlar bizim gelişmemiz lazım ve normal speakerman olmamız için arkadaşlar çalışmamız gerekiyor. Ula bu yüzden de şimdi çalışacağım. Şimdi bebek olabilirim ama daha sonra normal speakerman, daha da sonra titan speakerman olacağım. Hadi bakalım ula çalışalım bari la. Ağaç dikelim arkadaşlar ki ağaç dikelim, böyle ağaçlarımız olsun bir sürü, her yer ağaç dikilsin. Ağaç olsun arkadaşlar. Buraya da bir tane ağaç dikeyim. Oo ne güzel. Ağaç, oksijen, oksijen ağaç. Vallahi billahi her yere ağaç dikelim arkadaşlar, bir katkımız olsun ya şöyle, tamamdır. Çok güzel, buraya da ağaç dikelim. Tamamdır. Oo baksanıza ne güzel oldular. Onları kemik tozuyla besliyorum. Hani ben süt içe içe büyüyeceğim. Ana süt içe içe büyüsem mi ki? İneği nerede? Ah halavun ha. Halavun varsa ben kaçarım. Ula buralara da böyle şuralara da dikelim ağaçlar. Her yere ağaç dikelim. Her yerimiz ağaç olsun. Şöyle buraya da ne güzel ne güzel ağaçlarımız oldu. Bunların hepsine isim koyacağım. Ahmet ağaç, Rüstem ağaç olsun. O, bu kim la? Aradık çıkamadın ağaç be. Ağaç tanıdığım var. Ağaçları dikelim arkadaşlar. Belki altlarından elma çıkar ve elmaları satmaya falan gideriz. Şöyle burada diktik, çok güzel. Hemen hemen ağaçları dikip arkadaşlar büyüt. Ula bunu alalım şuraya dikelim. Aa, oh be oh. Şimdi böyle güzelce büyüyecek. Oo büyüdü valla. Arkadaşlar şunları da dikelim. Sonra hepsi ah düşmeyeyim de dikkat edeyim. Sonra hepsini arkadaşlar elmalarını toplayalım. Hem yiyelim hem de satmaya gidelim. Ve gelişelim. Şöyle hepsini büyütüyorum. Ula büyüse büyümüyorlar. Büyüyün la. O büyüdü bu, tamam. Ula bu otlar yüzünden diğerleri büyümüyor. Size gidi yabani otlar. Çekilin de büyüsün ağaç. Oh tamamdır. Sıra sende ağaççık. Ah, ana. Neyse problem yok arkadaşlar. Şöyle hop tamam, bu da büyüdü. Çok güzel. Hop büyü bakalım. Oh, bak yabani otlar yüzünden büyümüyor. Ulan yabani otlar. Salın da birazcık ağaçlar büyüsün yani. Her şeye burnunuzu sokuyorsunuz ya. Onlar yüzünden ben böyle kalırsam skibidi tuvaletler beni yer ham hum yapar. O yüzden hızlı olmam lazım. Ulan yumurta da var mı? Bak sabah yumurta yerim bir güzel. Vallahi burada bakalım başka ağaç var mı büyütmediğim. Aa varmış buradalar. Şöyle büyü bakalım, sen de büyü bak. Aa son olarak sen kaldın. Sen de büyü bakalım ve bütün ağaçları büyüttük arkadaşlar. Şimdi elmaları bekleyelim. Ulan tavuk dostum yumurtan hala bende la. Ara şurada 3 tane de ağaç kalmış aldığımız arkadaşlar. Bunları da dikelim fidanları çünkü elmalar çıktı. Aa bakın bir sürü elmalar çıkmış.
Hemen elmaları alalım baksanıza. Of of of, mis gibi mis gibi. Allah, ne leziz elmalar bunlar böyle. Hepsini alayım arkadaşlar ya. Bunları satmak için kullanabiliriz şöyle. Toplayalım bunları. Ziyan olmasın, şöyle hepsini alıyorum böyle. Oh, oh Allah, bakın bir sürü elmalar vermiş ağaçlar. Çok teşekkür ederim yani. Ben gelişip bu elmalar sayesinde arkadaşlar o skibidi tuvaletleri yenebileceğim. Hepsini topluyorum, hepsini, bayağı bir elma. Ulan benim yanaklarım gibi. Ulan, oo, ana, şöyle, o, bu ne, nasıl elma buralara nasıl düşmüş ya? Parkur yap. Aa, mağara var, kaç kaç kaç. Mağaradan kaçın. Mağara çok tehlikeli. Böyle bir için çok tehlikeli. Ulan hemen hemen hemen. Oh, tamamdır valla. Elmaları da alalım. Hepsini alıyoruz arkadaşlar. Sanırsam bu kadar elmalar, başka elma yok diye düşünüyorum. Valla başka da elma kalmadı. Hepsini topladık. Şimdi market amcaya gidip arkadaşlar bu elmaları satalım. Hadi bakalım gidelim. Bu arada da elma varmış. Tamamdır arkadaşlar. Hemen markete gidelim. Hadi bakalım. Bu elmaları satmamız gerekiyor. Bizim gelişmemiz lazım. Paraya ihtiyacımız var. Gelişmemiz lazım. Ulan markete bak, markete ya. Ulan market amca da orada. Ulan market amca, market amca. Sen elma ister misin? Bende bayağı elma var.
Ana ver bakalım ne kadar elmam var, al bakalım. Elma bahçesi la. Her 10 elmaya bir elmas veriyorum.
Ne? Ne diyorsun ya? 10 elma ya. Bir elmas mı? Oha, bende kaç elma var arkadaşlar biliyor musunuz? Bende 100 tane elma var. 64 artı 36 kaç yapıyor? 100 yapmıyor mu arkadaşlar? Sizler de şu anda durun ve hesaplayın bakalım. Evet, şunu şöyle aldık. Evet 6, evet 6, 6, 3, evet 6, 4 daha 10 yapıyor. Onun sıfırı elde var. 1, 6, 9.
Ulan ne yaşıyorsun artık, satsana şunları bana. Elmalar çürüyecek. Tipe bak.
Tamam. Evet 100 yapıyor galiba. Sizler de yazdınız galiba. Arkadaşlar yorumlara yazmıyor. Kesin unutmayın. Şu an yorum yapıp yazın arkadaşlar. Ulan bekle le, bekle Allah ya. Psikopata bakın ya. Psikopata bakın. Tamam bekle.
Ulan masaya niye çıktın?
Ulan market amca bir rahat ol. Allah Allah, tamam senden alacağım. Aa tamam arkadaşlar. Bakalım, oha 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elmas kazandı. Yuppi, 10 elmas. Ulan ne oldu bana, ben speakerman oldum. Hem de titan speakerman yolunda ilerleyen speakerman oldum. Ana bunlar da ona her yerde gibi ne oluyor? Ulan ne yapacağım, silah ana silah milahım da var. Ulan niye geldiniz buraya?
Ula bu nasıl oluyor la? Kurtar bizi Speakerman, Titan Speakerman, yolunda ilerleyen Speakerman lütfen. Oyumuzu ve bizi kurtar.
Merak etme, ben seni kurtaracağım. Ulan sizi gibi de tuvalet al bakalım. Ulan dışarıda bir sürü var arkadaş. Ulan ne planınız var söyle bakalım.
Planımız seni öldürmek ve Titan Speakerman yolunda olmamanı sağlamak olacak. Asla Titan Speakerman olamayacaksın. Titan Speakerman yolunda olan Speakerman.
Peki O zaman ben sana bir elmas versem galiba hayır diyorsun. O zaman gel bakalım. Pekala. Hepinizi yenme vakti gelmiş. Aslan parça. Al bakalım şöyle lazerin tadına bakın. Hoppala cuppala. Al bakın. Hoppala arkadaşlar görüyor musunuz şu kalabalığı ya? Ama ben Titan Speakerman yolunda olan Speakerman. Alın bakın. Şöyle hepinizi bir güzel yeneceğiz, merak etmeyin. Bizler Speakermanlar olarak bu skibidi tuvaletleri mahvedeceğiz. Hele hele Titan Speakerman olayım. Sizin o başınızı da yeneceğim. Boss'unuzu da yeneceğim. Hiç merak etmeyin. Asla ama asla karşı koyamayacaksınız. Bak çakala, bak çakala bak nasıl geliyor. Allah bakalım tamamdır. Şöyle şunu da vuralım tamamdır arkadaşlar. Baksanıza Johnny'nin malikanesini almış. Ona dönüşüm makinesini ele geçirmek üzerelermiş. Asla dönüşüm makinesini ve köylüleri elleyemezsiniz. Yoksa karşınıza benim siz şu köylüyü de kurtar. Adamın dükkanını sarmışlar. Geliyorum la. Geliyorum bakalım şöyle arkadaşlar. Sniper'ımla seni bir güzel yeneyim. Seni de bir güzel yeneyim. Bir dakika hop tamamdır. Şöyle sen gittin. Seni de şöyle al bakalım. Sizi şöyle marketten uzaklaştırayım. Her yerdeler. Baksanıza bütün köydeler ya. Al bak ekinlere zarar verme bak ha. Seni mahvederim yok. Ana baksanıza daha bir sürü var. Köylü dikkat et, köylü geldi. Baba baba. Vallahi geldim merak etmeyin. Ben Speakerman ve Titan Speakerman olacağım. Ve hepsini yendik arkadaşlar ya. Mahvettik. Titan Speakerman olduk ve onları mahvettik. Oha ben Titan Speakerman oldum. Allah ne oldu bana böyle ya? Hazırım var. Bu ne böyle? Bir sürü Titan Speakerman. Ha yok bir taneymiş. Ama ben de bir taneyim ve ona gününü göstereceğim arkadaşlar. Şöyle uçabiliyoruz artık. Şimdi günlerinizi göreceksiniz ulan. Gelin bakalım. Al bakalım şöyle günlerinizi görün. Oo, çok güçlüyüz arkadaşlar. Acayip güçlü olduğum için hiç kimse bana karşı. Çünkü ben Titan Speakerman'im arkadaşlar. Şu havalanımı görüyor musunuz? Al bakalım sana. Ben bir şöyle bir tane yollayayım. Gelin bakalım buraya. Ba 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 ba. Şöyle gününüzü göstereceğim hepinize. Hepinizi yeneceğim. Ayrıca sizin o boss'unuzu da yeneceğim. Titan gibi de tuvaleti de yeneceğim. Sizi de yeneceğim. Gelin. Ulan yolları daha yeni yaptırdık. Buraya gelin gelin bakalım. Şöyle alın bakalım hepinizi mahvedeyim. Aa, bir dakika bir dakika. Oo. Şöyle. O Johnny'nin yerine mi gelmek istiyorsun? Maalesef kötü bir fikir, al bakalım. Ben Titan Speakerman'im. Ve çok güçlendim. Kimse... Ulan koyun da gitti arada, al bakalım. Şöyle al bakalım sen de asıl Titan. Al bakalım. Böyle yenilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bugün arkadaşlar Titan Speakerman oldum. İlk önce bebek Speakerman'dım. Daha sonra arkadaşlar Titan Speakerman yolunda olan Speakerman adam olmuştum. Şimdi de arkadaşlar Titan Speakerman oldu. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda kurtardık köyü. Ve gibi de tuvaletleri mahvedip yendik. Çok güçlü. Silahlarımız da çok güçlü. Evet işte O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim dostlarım. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi. Ulan hala siz var mısınız? Oğlum bakalım la, ekinlere mekinlere zarar vermeyin. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Amigo.